Of ya, Aslı yenge resmen evden kovdu bizi.
Ekrem amca burada olsaydı görürdük kim kimi evden kovuyor.
Şimdi nerede kalacağız?
Ya en iyisi Selena'yı çağırmak. O bize kalacak bir yer bulur. S.
Ne?
Na.
Selena, Selena.
Selam kızlar. Aa, bu bavullar ne? Bir sorun mu oldu?
Ya Aslı yenge bizi evden kovdu Selena.
Neden? Peki Ekrem amcanız ne dedi?
Ekrem amca Amerika'ya gitti.
Anlaşıldı. Ekrem amcanız gelene kadar size kalacak bir yer lazım. Sorun değil, bende kalabilirsiniz.
Yaşasın, ben Selena ile yatacağım.
Ay Selena bu çok iyi oldu, çok sağ ol.
Hadi o zaman vakit kaybetmeden bir an önce gidelim. El ele tutuşun ve gözler.
Düşünüyorum da dünyayı birkaç santim güneşe yaklaştırsak acaba ne olur?
Ama bu dünyanın sonu demek olur Yüce Onos. Biliyorsunuz galakside dengeler milimetriktir. Birkaç santimle yanar kavrulur dünya.
Ah, baktık çok sıcak oldu. O zaman da birkaç santim uzaklaştırırız. Espri yaptım canım. Yüceyiz diye mizah duygumuz da olmayacak mı?
<laughs> Köpüklü olması için çok uğraştım. Yani itiraf etmek gerekirse ilk önce köpüğü sihirle yaptım. Fakat bunun sonra dürüstçe olmadığını düşünüp sihirle köpüğü geri aldım. Ondan sonra da sizin için köpüklü Türk kahvesi hazırladım. <laughs>
Bu da nereden çıktı şimdi?
Benden istediğiniz köpüklü Türk kahvesi. Bol köpüklü. <laughs>
Senden kahve isteyen oldu mu süslü?
Ama siz Yüce Onos.
Götür onu. İhtiyacı olanlara ver. Yani Afrika'daki açlara falan filan demek istiyorum. Hadi.
<laughs> Afrika'daki açlara mı? <laughs> Ay ilahi Yüce Onos. Yani bugün çok şakacı gününüzdesiniz. <laughs>
<laughs> Evet, çok şakacıyımdır.
Ay.
Sen de öyle karşımda gibi gülüp durma. Hadi götür onu, kime içireceksen içir.
<laughs> Tamam.
İşte geldik. Kızlar, siz acıkmışsınızdır kesin. Ben size hemen bir şeyler hazırlayayım ha?
Ya zahmet etmeseydin.
Kızlar, olur mu ne zahmeti? Bir sihirime bakar biliyorsunuz.
Çok teşekkürler.
Bize evini açtığın için teşekkür ederiz.
Kızlar, sizi ağırlamak benim için bir zevk. Hadi oturun başlayın yemeğe. Aa, ben bakarım.
İyi günler. Buyurun Muharrem Bey.
Nasıl buyurmayayım efendim, nasıl buyurmayayım? Apartman maşallah inliyor.
İnliyor mu? Yani ama nasıl olur ki? Biz daha yeni geldik eve.
Geldik.
Evet. Yeğenlerim ve ben.
Kaç kişi?
3.
Cinsiyet?
Üçü de kız.
Devlet yurdu mu burası Selena Hanım? Bir kişi diye anlaşmıştık. Burası aile apartmanı.
Merak etmeyin, sadece 2 günlüğüne geldiler.
Kiranın ödenmesine 2 gün var. Ben şimdiden uyarayım dedim.
Teşekkürler.
Apartmanda gürültü yapmazsa yeğenleriniz 2 gün daha kalabilirler.
Teşekkürler Muharrem Bey.
İyi günler.
Gelen kimdi Selena?
Ev sahibi kızlar. Yani misafir konusunda pek bir anlayışlıdır da. Neyse, benim Ütopya'ya gitmem lazım. Toplantıya geç kalmayayım. Yani siz ses çıkarmadığınız sürece istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.